Yine mükemmel bir sabah, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Bugün de çok heyecanlıyım çünkü bugün Rafadan Tayfa ile buluşacağım ve mahalle muhtarlığımız için oy kullanacağız. Şimdi hemen sabah duşumu alacağım. Arkadaşlar hazırsanız size bu videonun sorusunu soracağım. Sabah ilk uyandığınızda ne yapıyorsunuz? Videomuza like atıp hemen yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi ben ilk olarak ellerimi yüzümü yıkıyorum ya da duş alıyorum. Ardından tuvaletimi yapıp ellerimi yıkayacağım. Annem sabah erkenden çıktığı için hemen kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıda tabii ki en sevdiğim baklavalarımdan yiyeceğim. Şimdi hemen televizyonu açıp tatlı köpekleri izleyeceğim. Gerçekten bu baklavanın tadına bayılıyorum. Bu köpek belgeselleri gerçekten çok güzel. Bu köpekler gerçekten çok tatlılar. Yemekleri sevdiğim kadar hayvanları da çok seviyorum. Oo, hoş geldin Kamilcim, hemen içeri gel. Ben de tek başıma evde ne yapacağım diye düşünüyordum. Ama benim canım arkadaşım bana o mükemmel sosislilerden bile getirmiş.
Sabah Ayşe teyzeyi erkenden çıkarken gördüm. Ben de tabii ki canım dostumla, yani seninle mükemmel bir gün geçireceğimi düşündüm. Bugün Akın ve Mert'le de buluşacağız. Mahalle için muhtarlık oylarımızı kullanmaya hep birlikte gideceğiz. Ben gerçekten çok heyecanlıyım Hayri. İlk defa oy kullanacağım.
Ne yalan söyleyeyim, ben de çok heyecanlıyım Kamilcim. Gerçekten mahallemiz için çok önemli bir karar. Aday listesine dayanamayıp baktım bile. Basri amca, Fatma Nine, Saadettin Usta, Kuşçu Baba ve Yumak aday olmuş.
Sen yumak aday olmuş mu dedin Hayricim?
Ha ha ha. Evet Kamilcim, Yumak gerçekten aday olmuş. Akın'ın kime oy vereceğini gerçekten tahmin etmek çok zor. Kesinlikle oyunu Yumak'a vermeyecek. Hadi o zaman Kamilciğim, baklavalar da benden olsun. Yemek yedikten hemen sonra üstüne tatlı yemeye bayılıyorum. Hakikaten Kamilcim çok kararsızım, sen oyunu kime vereceksin?
Öncelikle tüm mahalle muhtarı adaylarını dinleyeceğim Hayri. Onlara oy verdiğimizde mahallemize ne gibi katkıda bulunacaklar? Önce bunu öğrenmem gerekiyor. Mahallemiz için en doğru şeyleri yapacağını düşündüğüm kişiye oyumu vereceğim. Sen de mahallemize katkıda bulunacak şeyler yapılması karşılığında oy kullan Hayricim. Basri amcayı ya da diğerlerini dinlemeden hemen Basri amcaya oy verme. Çünkü senin Basri amcaya vereceğini biliyorum.
Tüm adayları dinle diyorsun da Kamilcim. Ben Yumak'ı nasıl dinleyeceğim? Yumak benimle konuşamaz ki.
Yine mükemmel şakalarınla formundasın Hayricim. Jacuzzi keyfimiz bittikten sonra Akınların yanına gidelim. Belki onlar kime oy vereceğinin kararını vermiştir.
Hay hay, tabii ki gideriz Kamilcim ama önce sana Roblox'ta yeni aldığım eşyaları göstereceğim.
Daha dün Robux aldım Kamil'cim. Bu videoda da bizi izleyen kişilere aldığım Robux'lardan vereceğim. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenip kanalımıza abone olup yorumlara katılıyorum yazarak 500 Robux çekilişimize katılabilirsiniz.
Oha, Hayricim 500 Robux mu? Videoyu yüklediğinde ben de hemen çekilişe katılacağım. 500 Robux ile ben neler neler alırım. Neyse Hayricim artık evden çıkalım. Yoksa birlikte tüm gün Roblox oynayıp Akınların yanına geç kalacağız.
Tamam Kamil, o zaman hadi gidelim.
Bir an hiç gelmeyeceksiniz sandım Hayri abi. Neden bu kadar geciktiniz?
Hiç sorma Akıncım, Hayri evden çıkacağımız zaman tutturdu Roblox oynayalım diye. Roblox oynadığımızda bırakamıyoruz ki. Neyse ki en sonunda gelebildik. Tüm gün Roblox oynayıp gelmeyebilirdik Akıncım.
İyi ki gelmişsiniz Kamil abi. Hem bugün geç kalsaydınız oy kullanamayacaktınız. Bugün Basri amca ve Fatma ninenin muhtar olursa ne yapacaklarını soracağız. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz bakalım?
İyi insan tam da lafının üstüne gelirmiş Basri amca. Biz de tam senin hakkında konuşuyorduk.
Evet Basri amca, şimdi seni dinliyoruz. Eğer muhtar olursan mahallemiz için neler yapacaksın?
Evet çocuklar, şimdi kulaklarınızı iyice açın ve beni dikkatlice dinleyin. Muhtar olursam ilk olarak mahallemize büyük bir alışveriş merkezi yaptıracağım. Daha sonra tüm sokak hayvanları için kulübeler ve yemek yiyebilecekleri yerler yaptıracağım. Mahallemiz bizim için çok önemli çocuklar. Bu mahallede uzun yıllardır yaşadığım için bana güvenip oyunuzu verebilirsiniz.
Alışveriş merkezinin içinde bol bol restoran olacaksa ve tüm sokak hayvanları barınıp karnını doyuracaksa ben oyumu hemen sana vereceğim Basri amca. Şimdiden yaşa be Basri amca.
Teşekkür ederim çocuklar, kendinize dikkat edin.
Arkadaşlar ben kesinlikle oyumu Basri amcaya vereceğim. Siz kime vermeyi düşünüyorsunuz? Bence kesinlikle muhtarımız Basri amca olmalı.
Ben Fatma Nine'yi ve diğer adayları da dinlemek istiyorum Hayricim.
Benim oyum tabii ki de Yumağa Hayri abi. Bana hiç öyle bakma.
Merhaba Fatma Nine, nasılsın?
Merhaba çocuklar, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Fatma Nine, teşekkür ederiz. Biz hem sana yardım edip poşetlerini taşımaya hem de muhtar olunca ne yapacağını öğrenmeye geldik. Gerçekten mahallemiz için ne yapacağını çok merak ediyoruz. Nineciğim.
Sağ olun yavrularım benim. Ben mahalle muhtarı olursam sizler için kocaman bir spor salonu yaptıracağım. Orada hem yüzebileceksiniz, hem koşabileceksiniz, hem de bir sürü sporu yapabileceksiniz.
Sağlıklı yaşam için çok önemli bir şey yapacağını söylüyorsun Fatma nineciğim. Sizi bu kararınızdan dolayı tebrik ediyorum. Gerçekten bir spor salonu olsa çok iyi olur.
Evet Fatma Nineciğim, gerçekten çok güzel düşünmüşsün. Bize vakit ayırdığın için teşekkür ederiz. Şimdi alışveriş poşetlerini evine kadar taşıyalım.
Sağ olun yavrularım, hadi girin bakalım içeri.
Rica ederiz Fatma Nineciğim, biz sana yardım etmeyi çok seviyoruz. Hem senin o lezzetli yemeklerini yemekte bir ayrı oluyor tabii ki.
Gerçekten şu anda acıktığını hiç belli etmedin Hayricim.
Benim yemeklerim size feda olsun yavrularım. Ama alışverişi yeni yaptım. Daha yemek pişiremedim. Bu yüzden size en sevdiğiniz çikolatadan veriyorum. Alın bakalım.
Oh be! Gerçekten kan şekerim düşmüştü Fatma nineciğim. Çok teşekkür ederiz. Bu çikolataların tadı gerçekten çok başka. Bu lezzet gerçek olamayacak kadar güzel.
Yavaş ya Hayri abi, boğulacaksın.
Ben yemek yerken asla boğulmam Akıncım.
Hadi arkadaşlar, oy kullanma saati yaklaşıyor. Mert mesaj attı, hemen okula oy kullanmaya gidelim.
Merhaba Mert'cim, nasılsın? Oyunu kime vereceksin bakalım?
Bilmiyorum Hayricim, oyumu atarken orada düşüneceğim.
O nasıl bir yöntem Mert? Öyle bir şey mi olur?
Bence oyunu Yumağa vermelisin abicim. Yumağın mahallemizi çok iyi yöneteceğinden emin olabilirsin. Hayri abiler beni dinlemiyor, Yumağa vermiyorlar.
Hakikaten sen Yumağa nasıl aday yapabildin Akın?
Neyse arkadaşlar, hadi hemen sıramızı alalım, oyumuzu kullanalım.
Çok heyecanlıyım. İlk oy kullanma sırası bende.
Şimdi sıra bende, çok heyecanlıyım.
İşte şimdi benim sıram.
En son sıra bana kaldı. Beni bekle Yumak, geliyorum.
Evet sayın seyirciler, Rafadan Tayfa Mahalle Muhtarlığı için oylar atıldı. Şimdi ise ana haber bültenimizde Rafadan Tayfa Mahallesi'nin yeni muhtarını açıklayacağız. Rafadan Tayfa'nın yeni mahalle muhtarı Basri Bey olmuştur. Basri Bey'e buradan görevinde başarılar diliyoruz.
Kolları göreyim, kolları aman. Oh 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 oh.
Aa, ne oluyor?
Soru sorma Kamil. Kaldır kolları amanın, oh oh.
Ne oldu Hayri abi, meraktan çatlatma bizi.
Ne olacak Akıncım? Yeni mahalle muhtarımız Basri amca oldu. Şimdi yaptıracağı o güzel alışveriş merkezinden yiyeceğim hamburgerleri, pizzaları düşünemiyorum bile. Hele ki sinemadan asla çıkmayacağım.
Bana oy verip güvenen tüm mahalleliye teşekkür ederim. Bu muhtarlığımda verdiğiniz oyların hakkını alacaksınız. Her şey mahallemizi daha da güzel yapabilmek için söz verdiğim alışveriş merkezini ve hayvan barınaklarını yaptırmaya yarın başlıyoruz. Teşekkür ederim.